Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep artık başkan olduktan sonra kendi ayaklarının üzerine dursun ve istediğini artık Halil'den alsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Halil ise artık Zeynep'in istediklerini teker teker yapsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep başkan olduktan sonra Halil gururunun yerle bir olmasıyla artık bunun acısını Zeynep'ten çok kötü bir şekilde çıkaracak ve Zeynep'le konuşup adil bir seçim olması için tekrar başkanlık seçimi yapılmasını isteyecek. Fakat Zeynep kolay kolay bunu kabul etmeyecek. Çünkü en son Halil'in de hile yaparak başkan olması için harekete geçtiğini gördü. Ve Halil artık Zeynep'in kendi ayaklarının üzerine durmaması için elinden geleni yapacak. Ve en son Zeynep'le konuşup bütün aileye Zeynep'in hamile olmadığını söyleyecek. Tülay ise en son Songül'ün kendisini oyuna getirdiğini öğrendikten sonra Halil ve Zeynep'in önünde Songül'e gereken dersi verecek ve en son Songül tokadı yedikten sonra hatasını tekrar kabul etmeyecek ve bunun acısını çok kötü bir şekilde Tülay'dan çıkarmak için tekrar kötülüklerine devam edecek. Ve en son Zeynep Halil'in annesiyle konuştuklarını öğrendikten sonra Halil'le karşı karşıya gelecek. Ve Halil ileriki bölümlerde bu olayda Tülay'ın hiçbir suçu olmadığını ve ona karşı hata yaptığını anladıktan sonra Tülay'ın kendisini affetmesi için ona haksızlık yaptığını anlayıp Tülay'dan af dileyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.